Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda da sizlere oruç tutarken bazı günleri oruca tahsis etmenin ne derece doğru olup olmadığından bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, hadislere baktığımız zaman orucu bazı günlere tahsis etmenin uygun olmadığını ama bazı günlerde de oruç tutmanın daha uygun görüldüğünü müşahede etmekteyiz. Şimdi ilk önce haftanın bazı günlerde oruç tutmanın uygun görülmediği günlerden bahsedelim. Bunlardan birincisi Cuma günüdür. Cuma günü bir nevi haftanın bayram günü sayılır. Cuma gününü aynı zamanda oruca tahsis etmek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından hoş görülmemiş ve yasaklanmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Cuma gecesini diğer geceler arasından kıyama tahsis etmeyin ve Cuma gününü diğer gecelerden ayırıp oruca tahsis etmeyin. Ancak sizin tuttuğunuz bir gün denk gelirse o başka. İster Cuma gününün gecesini, ister Cuma gününün gündüzünü, gecesini ibadete, daha doğrusu namaz gibi bazı ibadetlere, gündüzünü de efendim oruca tahsis etmeyi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yasaklamış. Ancak hani başka bir vesileyle bir oruç tutuyorsanız, mesela diyelim ki bir kaza orucu tutuyorsunuz, 3 gün kaza oruç tutmanız gerekiyor. Birisi de cuma gününe denk geldi. O zaman bunun bir mahzuru mevcut değil. Veya kefaret orucu tutuyorsunuz. Cuma gününe denk geldi bir günü, o zaman mahzurlu değil. Veyahut da işte her ayın ortasından 3 gün oruç tutuyorsunuz. Bunlardan birisi cuma gününe denk geldi. O zaman bunun bir mahzuru yok. Ama sadece cuma günü oruç tutacağım derseniz, işte bunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yasaklamış bulunuyorlar. Bu hadisi de Müslim rivayet etmiş bulunuyor.
Yine Ebu Hureyre'den lafız itibariyle benzer bir hadis şöyle: Sizden hiç kimse cuma günü oruç tutmasın, ancak bir gün önceden veya sonradan oruç tutuyorsa bu takdirde cuma günü de oruç tutabilir. Hani adeti öyleyse bir gün öncesinden ve bir gün sonrası itibariyle de oruç tutuyorsa o başka. O zaman tutabilir diyor. Çünkü cuma günü bir nevi haftanın bayram günüdür. İşte cuma günü herkes bir araya gelecek. O zaman belki birbirlerine ikramda bulunacaklar. Birbirlerine bir şeyler verecekler. Beraber yemeleri, içmeleri gerekebilir. Beraber bir yere gidip orada bir şeyler yemek gerekebilir. Öylesi durumlarda verilen ikramı geri çevirmek doğru olmaz. Dolayısıyla Cuma gününü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruca tahsis etmeyi hoş karşılamamış bulunuyorlar. Şimdi buna benzer bir şekilde cumartesi gününü de yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruca tahsis etmeyi hoş karşılamamışlardır. Ebu Davud, Tirmizi ve İbn-i Mace'nin kitaplarında derc ettiği hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Cumartesi günü oruç tutmayın. Cenab-ı Allah'ın size farz ettiği şeyde o gün oruç tutarsınız. Yani ne zaman Ramazan olursa o gün oruç tutun. Biriniz yiyecek nevinden bir şey bulamaz da sadece üzüm kabuğu veyahut da bir ağaç çöpü bulacak olsa cumartesi günü oruç tutmasın, onu ağzında çiğnesin diyorlar. Yani işte ben cumartesi günü oruç niçin tutuyorum? Sabah kalktım baktım yiyecek bir şey yok. Hani nafile oruç içinde böyle bir niyet etmek sahihtir. Dolayısıyla bugün oruçluyum dedim. Peygamber Efendimiz de diyor ki o gün böyle bir üzüm çöpü bile olsa onu bir nevi çiğneyecek bir durum söz konusu olsa onu yapın ama cumartesi günü oruç tutmayın diyor. Enes bin Malik'in rivayet ettiği bir hadiste de birkaç mekruh oruç birden dile getirilerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediği rivayet ediliyor. Sene içinde 6 günün orucu mekruhtur. Yani bir sene içerisinde 6 zamanda oruç tutulmaz. Birincisi Şaban'ın son günü oruçlu olarak Ramazan'a erişmek. Yani yevm-i şek gününde oruç tutmak.
Sonra misafirin, hastanın, çocuğa zarar gelmesinden korkan hamile kadının, oruca gücü yetmeyen çok yaşlı kimsenin, çok zayıf olduğu için oruç tutarsa öleceğinden korkan kimsenin oruç tutması da mekruhtur. Bu hadis olarak rivayet ediliyor ve Deylemi'de bu hadis yer almış bulunuyor. Şimdi burada yer alan mekruh oruçlar arasında her ne kadar cumartesinden bahsedilmiyorsa da tabi müstakil olarak başka hadislerde, işte ifade ettiğim hadiste cumartesi gününden bahsediliyor. Cumartesi günü oruç tutmanın yasaklanmış olması daha ziyade Yahudilere benzemenin yasaklanmış olmasından kaynaklanıyor. Çünkü cumartesi günü Yahudilerin haftalık bayramıdır. Dolayısıyla ve Yahudiler kendilerine göre o günü oruçla geçiriyorlar. Hani kendilerine göre bir takım şeyleri yemeyip içmiyorlar. Dolayısıyla o konuda Yahudilere benzememek için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cumartesi günü oruç tutmayı yasaklamış bulunuyor. Peki bunun dışında ne gibi hallerde oruç tutmak uygun değil? Yevm-i şekte oruç tutmak uygun değil. Ama misafirin işte oruç tutması uygun görülmemiş. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Bir kişi misafirdir. Başka bir eve gidiyor. Orada misafir olarak kalacak. Ama o gün oruç tutuyor bu kişi. Yani misafir olan kişi oruç tutuyor. Şimdi misafir olduğunuz eve gidiyorsunuz. Ev sahibi size işte efendim bir çay, bir kahve, bir yiyecek ikram etmek istiyor. Efendim ben oruçluyum. Şimdi bu biraz garip bir durum meydana getiriyor. Yani şimdi öyle bir durumda misafirin ikramda, ev sahibinin ikramda bulunması lazım. Misafirin de ikramı kabul etmesi gerekiyor. Ev sahibi kendine düşeni yapmak istiyor. Fakat misafirin oruçlu olması sebebiyle ev sahibi kendine düşen işi yapamıyor. Yani buna da misafir sebebiyet vermiş oluyor. Bu çok uygun bir şey değil. Yani ev sahibiyle misafir arasındaki münasebete uygun bir hal değil. Adeta ev sahibiyle misafirin arasını uzaklaştırıyor.
Bunun sebebi ne? Bunun sebebi oruçtur. Oruç insanların arasını uzaklaştırmaz. Oruç insanların arasını yaklaştırır. Oruç insanların birbirine olan sevgisini daha ziyade artırır. Her iki tarafın da gönüllerini daha ziyade hoş eder. Böyle birbirlerinden hoşlanmayacak bir takım durumların ortaya çıkmasına sebebiyet vermez. Dolayısıyla bu yönüyle misafirin oruç tutması uygun bir şey değil. Diğer taraftan eğer bu kişi uzun yolculuk halindeyse, şimdi yolculuk sıkıntılı bir haldir. Hatta bazen rahat bile olsa bir yerde bir de baktın, ne bileyim bir trafik kazası olur, veyahut da bir başkası trafik kazası geçirir ama uzun süre yolda kalmak mecburiyetinde kalırsınız. Daha önce de efendim oruçlu olduğunuz için vücudunuzu zinde tutacak besinleri almamışsınız. O halde iken de vücudunuzun kuvvetli olması gerekiyor. Dolayısıyla yolculuk devam ederken de oruçlu olmak çok fazla uygun bir durum olarak görünmüyor. Yani yine tutabilirler elbette ama fakat hadiste misafirin, yolcunun oruç tutmasını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye etmemişler. Şimdi bunun dışında hasta var, hamile kadın var ve bir de oruç tuttuğu takdirde vücuduna zarar gelmesinden korkan kişiler var. Aşırı yaşlı olduğundan dolayı ya da efendim aşırı zayıf olduğundan dolayı vücuduna zarar gelmesinden korkan insanlar var. Değerli izleyiciler, hiçbir ibadet insanın sağlığı pahasına yapılmaz. Yani Cenab-ı Allah da böyle bir ibadeti bizden istemiyor. İbadet yaparken evet ibadetin zorluğu olur. Ama bu zorluk nereye kadar olabilir? Bu zorluk bizi hastalandırmayacak bir yere kadar olabilir. Başka nereye kadar olabilir? Bu zorluk bizim başkalarına karşı olan vazifelerimizi yerine getirebilecek kadar güçlü olmamamızı sağlamamız halinde söz konusudur. Diyelim ki işte bir annenin çocuğu varsa, eğer bu anne çocuğunu sadece ona süt vererek besliyorsa ama oruç tutması halinde de o annenin sütü gelmeyecekse ve çocuk bundan zarar görecekse, yani Ramazan ayı bile olsa bu anne yemeğini yiyecek ve o çocuğu anne sütüyle besleyecektir. Ya da bazen artık çok ihtiyarlamış olan insanlar var. Eğer oruç tutması halinde o kişinin zafiyetinin daha ziyade artması söz konusuysa, hastalanması daha ziyade söz konusuysa, aşırı zayıf veyahut da Yaşlı olan insanlar için. Şimdi yani hastalanma pahasına oruç tutmaları gerekmiyor. Hastalanma pahasına oruç tutmaları gerekmiyor. Çünkü Cenab-ı Allah ayet-i kerimede yolcu için, hastalar için böyle bir ruhsat vermiş. Ramazan orucu için de bu ruhsatı vermiş. Eğer bu kişiler sonradan kaza edemeyeceklerse o zaman fidye vermek suretiyle yine Ramazan orucu ile ilgili olan görevlerini yerine getirmiş olabilirler. Hastalanma pahasına, efendim işte yapmamız gereken görevleri yapamama pahasına ya da efendim başkasına zarar verme pahasına biz ibadet yapmak mecburiyetinde değiliz. İbadetlerimizi yaparken dünyevi işlerimiz aksamadan, bedenimize zafiyet gelmeden ve görevlerimizi yapamayacak bir hale gelmeden eğer oruç tutabiliyorsak, namaz kılabiliyorsak bunları yapmaya devam edeceğiz. Hadis-i şeriflerden anlaşılan durum budur. Yani bu ay Ramazan ayıdır. Öyleyse mutlak olarak herkes oruç tutacak diye bir durum söz konusu değil. Özürlü olmayanlar, normal durumda olanlar bu ayda elbette oruç tutacaklar. Ama işte misafir gibi, hasta gibi, çocuğuna bakmak mecburiyetinde olan kişiler gibi, zayıf olan kişiler gibi bir takım insanların bu ayda oruç tutma mecburiyetleri yok. Onlar ya iyileşince bu orucu kaza ederler ya da efendim o zaman kaza ettikleri zamanda da aynı zararlar söz konusu ise fidye vermek suretiyle oruçla ilgili borçlarını yine yerine getirmiş olurlar. Dinimizin temel kurallarından birisi dinimizin kolaylık dini olması. Ama tabi bu kolaylık prensibini de elbette suistimal etmemek gerekiyor. Yani ibadet dediğinizde bir iş yapacaksınız. Elbette bir iş yaparken bir takım zorluklar olacaktır, bazı sıkıntılar olacaktır. Ama eğer bu sıkıntılar sizin hastalığınıza, işinizi yapamamanıza sebebiyet verecek kadar fazla olursa, ha işte o zaman kolaylık prensibi işletilir. Yoksa efendim işte ben oruç tutunca zorlanıyorum. Yani kim zorlanmıyor ki? Elbette herkes zorlanır. Ama önemli olan burada oruç tuttuğunuzda size bir zarar geliyor mu, gelmiyor mu? Hastalanıyor musunuz, hastalanmıyor musunuz? Veyahut da siz oruç tuttuğunuzda sizin bu orucunuzdan başkaları zarar görüyor mu, görmüyor mu? Eğer böyle bir durum varsa işte o gibi durumlarda oruç tutmayabilirsiniz. Bu da Cenab-ı Allah'ın kulları üzerine bir ruhsatıdır.
Sonraki günlerde kaza edemeyip fidye ile bu borcun ödenmesi, o da ikinci bir ruhsattır ve Cenab-ı Allah'ın insanlar üzerine getirdiği bir kolaylıktır. Evet, bu ruhsatlardan da yeri geldiği zaman istifade etmek gerekiyor ama bu ruhsatları da suistimal etmemek lazım. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.